Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün deneme videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz aylarda sıkça reklamını gördüğümüz bir ürün deneyeceğim bugün. Başlıktan da gördüğünüz üzere ürünümüzün ismi BB Oil. Ürün geldiği gibi kutusunda duruyor. Paketinden de birlikte çıkarmak istedim. Önce bir açalım. Ürünü aldığım için yanında hediye olarak Boom Butter'ın bir şampuanı göndermişler. Esas ürünümüz ise burada BB Oil'ımız. Öncelikle şuradan başlayalım. BB Oil ne? İsminden de anlayabileceğiniz üzere yağ formda bir BB krem aslında. Bunun içerisinde daha çok yağ barındıran BB kremlerden farkı ne derseniz, bunun tek bir rengi var. Yani normal fondöten ya da BB seçerken genelde işte en azından BB'lerde ve CC'lerde özellikle çok fazla ton olmasa da işte light açık, medium orta ve daha koyu olarak 3-4 tane genelde seçenek oluyor. Ama bu üründe hiç seçenek yok. Sadece tek bir ürün ve her cilde uyduğu söyleniyor. Şimdi şöyle yapalım istiyorum. Yüzümün bir tarafına fırçayla, bir tarafına da beauty blender'la, yani makyaj süngeriyle uygulayalım. Uygulamadan önce de şöyle size bir yakından göstereyim. Şöyle aslında tam bir fondöten gibi, tam bir BB krem gibi. Normalde rengi şöyle bir baktığımda benim kullandığım BB kremler ya da fondötenlerle aslında az çok aynı. Mesela benden birkaç ton daha açık renkli beyaz tenli kişilere bu nasıl uyuyor gerçekten anlamak zor. Şöyle damlalıkla kullanılan bir ürün. Yağ formda bir ürün olduğu için ilk başta şöyle bir çalkalayalım istedim. Normalde nasıl uygulanır bölümü varmış, bu üzerinde yazıyor. BB Oil ile daha doğal bir görünüm elde etmek için temizlenmiş cildinize parmak uçlarınızla uygulayın diyor. O zaman bunu eleyelim. Çünkü çok fazla ürün yiyecektir. Bir makyaj fırçasıyla daha az ürün emeceği için bir de parmaklarımızla uygulayalım. Şimdi şöyle hafiften bir çalkaladım. Artık sürmeye başlayabiliriz. Şöyle bir tık daha yakına geldim. Daha net belli olsun diye. Şöyle aldım. İlk başta şuraya, yüzümün sağ tarafına şöyle bir sürüyorum. Bilmediğim bir ürün olduğu için ilk başta şu kadarlık yeterli diye düşünüyorum. Ve dağıtmaya başlıyorum. İlk olarak şundan bahsedeyim. Parfümlü galiba çünkü çok güzel bir kokusu var. Daha yakına geleyim. Şöyle bir bakın. Çabuk, yani o kadar çok ürün almama rağmen yine çabuk dağıldı. Daha çok yağ formülasyonu olduğu için hani böyle pütür pütür duracağını çok sanmıyorum. Gün içerisinde de dökülme yapmaz o yüzden. Şöyle şuraya da.
Anında dağılıyor. Çok ince bir yapısı var. Şimdi yüzümün yarısında bu ürün var. Evet. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Gerçekten tek bir rengi var ama en azından kendi adıma konuşayım. Kendi cildimle anında uyumlandı. Yani tek renkti ve benim cildime en azından uydu. Birçok cilde de yani genel olarak uyabileceğini düşünüyorum. Ama benden daha açık ciltlilerde işte nasıl durur buna emin olamıyorum. Tabi denemeden bilemeyiz. Ama çok açık ciltli influencerlar da bunu tavsiye ediyordu. Keza kendi yüzlerinde de deniyorlardı. Günümüzde genelde reklamlar bir ton böyle Instagram filtresiyle yapıldığı için ve arka planda bazen başka ürünler kullanılıp başka ürünler tanıtıldığı için çok bu konulara girmek istemiyorum ama çoğunun yüzünde bu BB Oil çok uyumlu duruyordu. Keza bana da uydu. Hani bu konuda yalan söyleyemeyiz. Çünkü <laughs> ortada yani hani. Çok doğal duruyor. Ciltte bütünleşiyor. Şimdi evet, bu tarafa uyguladık. Bakalım bu tarafa da bir parmakla uygulayalım. Daha farklı bir sonuç alacak mıyız? Çünkü üzerinde parmakla uygulayınız yazıyordu. Buraya da yine aynı oranda ürün alıyorum. Yeterli. Şimdi parmağımla dağıtıyorum. Parmakla dağıtınca tabii parmağım ürünü yemediği için fırça gibi bir tık bu aldığım ürün fazla geldi. Bu durumu şöyle bir peçeteyle kurtarabilirim. Çok daha az alınması gerekiyor parmakla uygularken ürünü. Çünkü fazla geliyor. Parmakla uyguladığım yer ürün fazla geldiği için bilmiyorum ama çok oturmadı yüzüme. Şöyle hemen üzerinden fırçayla geçeyim bakalım düzelebilecek mi? Şimdi şöyle şunu söyleyeyim. Bence fırçayla uygulamak daha iyi. Çünkü yağ formda bir ürün olduğu için çok böyle yağlımsı kalıyor elle uygulandığında. Yani o yağı götürebilecek şey daha çok işte yani fırça. O fazlalığı götürüyor, o ekstra parlaklığı götürüyor bence. Bir tık daha matlık katıyor. Dolayısıyla alırsanız fırçayla uygulamanızı tavsiye ederim. Evet, benim cilt tonuma bu ürün uydu ama benden daha açık cilt tonlara bu ürünün hani uyacağını düşünmüyorum. Şöyle belki hani onlar bir tık daha ince sürebilir. Benimki kadar fazla almayabilir ürünü. Ama neticede bu bir kapatıcı ürün. Şimdi kapatmak istediğimiz yerler ne olacak? Hani ince sürersek tamam renkle aynı olsun cildimizin rengiyle diye az sürdük ama Bu sefer kapatıcılık çok az olacak. Normalde yağ formda herhangi bir cilt bakım ürünü olsa şuraya fazla gelsin, şuraya çok gelsin çok umursamazsınız. Çünkü zaten saydam bir ürün olduğu için çok dikkatinizi çekmez. Ama bunun amacı kapatmak ve her yere eşit olarak kapatmadığında gözünüze batar. Oraya da biraz fazla al, buraya da biraz fazla al derken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Benden birkaç ton açık renkli kişiye belki bu hayal kırıklığı yaratabilir. Yani cilt tonunuz açıksa ben çok önermem bu ürünü. Her üründe olduğu gibi bu ürünü ben sevebilirim, bende iyi etki eder ama sizin cilt tonunuzda iyi etki etmeyebilir. Dolayısıyla körü körüne gidin mutlaka alın, fiyatı da çok uygun. Keza ben 26-28 lira civarında bir fiyatı aldım. Daha önceden bu fiyat 60-65 liralardaydı. Ama özellikle son zamanlarda müthiş bir indirime girdi. Hele de Trendyol'un bu Ekim indirimlerinden sonra iyice iyice düşmüş. O fiyat benim için önemli değil. Ben bir alayım deneyeyim derseniz evet, şans verilebilecek bir ürün. Ama dediğim gibi eğer bana yakın cilt tonlarına sahip değilseniz ikinci defa düşünün eğer önemli bu rakamlarda benim için diyorsanız. Bu arada esas markası bu yağın Procsin BB Oil diye ürünü bu. Bundan önce hyaluronik asit içeren yağını kullandım ve hatta 1-2 gün önce bitirdim o yağı. Procsin'in çok severek kullandığım ürünleri var kısaca. Şu konuda da dürüst olmak isterim. Benim bu zamana kadar kullandığım birkaç fondötenden fazla bile kapatıyor. Ve tekrar dikkatinizi çekmek isterim. BB bir fondöten değil. Sürmemin üzerinden çok vakit geçti. Hala oynadığımda yer değiştirdiğini görebiliyorum ürünün. Kolay kolay kurumuyor yağ formda olduğu için. Günlük olarak kullanılabilecek bir ürün. Ben gerçekten çok beğendim. Bakın şurada bir çizgi var. Aslında o kameradan dolayı, yoksa buralara da sürdüğüm ürünü şöyle göstereyim. Işıktan dolayı işte orada bir beyaz çizgi varmış gibi gözüküyor ama aslında yok. Şöyle direkt beyaz çizgi çıkıyor. Bu küçük ürün için bence çok bile konuştum. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz bana YouTube yolunda destek olmak için aşağıdan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ürünle ilgili başka sorularınız varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. İçerik fikirlerinizi de yine yorum olarak bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.